Hmm. Bu mor ve pembe. Bu kızlar için. Bunda sarı ve mavi var. Bunun her ikisi de kullanabilir. Bunda da iki tane koltuk var. İkiz de olabilir. Her şey olabilir.
Bak şimdiden anlaşalım. Sadece bakıp çıkacağız. Anlaşıldı mı? Ya! Şşt, sus bakayım. Hadi yürü bakalım. Ama anne söz vermiştin. Alacaktın işte. Ya! Ben sana söz falan vermedim. Sadece bakarız dedim. Ya!
Merhaba, hoş geldiniz. Ben yardımcı olayım.
Ay kusura bakmayın. Ya bu e, bir şey varmış. Çocuklar çok seviyor onu. Om nom muymuş, om yom muymuş, yam yam muymuş, neymiş? Ondan bir kere. Tamam. İşte ondan var mı acaba?
Ha, Om Nom var şu tarafta.
Hı? Ah, teşekkür ederim. <laughs> Demiştim işte o da. Oley buradalar işte. O bu Om Nom, bağıran Om Nom ve o şaşkın Om Nom. Anne üçünü de alalım. Ne? Üçü birden mi? Evet. Kaç para bunlar?
Tanesi elli lira.
E, üçü birden.
yüz elli.
Ha doğru, çok yaşayın. <laughs> Ama çok pahalı. Olmaz hayatım, daha sonra. Baban gelsin alsın. Ay şu ileride çok güzel bir çanta gördüm. Hmm, çok kullanışlı bir çantaya benziyor. E, pardon, bu çantaya bir bakabilir miyiz acaba?
Hmm, Evet, bu çok güzel bir çantadır. Güzel bir kumaşı var, rahattır. Bütün eşyalarınızı da sığdırabilirsiniz.
Aa harika harika. Ne zamandır benim de böyle bir çantaya ihtiyacım vardı. Malum benim ufaklığın dışarı çıktığımız zaman çok şeye ihtiyacı oluyor. Ay ne kadar acaba bu çanta?
Bakalım hemen. dört yüz elli lira.
dört yüz elli mi? Hmm, tamam alıyorum o zaman onu. Hı hı. Tatlım hadi gel. Alışveriş bitti, gidiyoruz. Geliyorum. Size iyi günler, kolay gelsin. Ay. Ay ne oluyor ya?
Şey, em, sanırım çantanızdaki alarmı çıkarmadım.
Ay buyurun çıkartın o zaman, buyurun.
Ee, bunda alarm yok. Ee, sanırım bir yanlışlık oldu.
Ah, tamam önemli değil. Hadi gel tatlım gidelim. Tamam anneciğim.
Ay ne oluyor ya?
Ee, yanınızda başka bir çanta var mı?
Neden sordunuz?
Ee, yeni satın aldığınız çantada alarm veya şey yok ama em, acaba başka bir şey mi karıştı?
Pardon, anlamadım. Bana bir şey mi ima ediyorsunuz?
E, e, hayır hayır, belki bir, bir şey olmuştur, yapışmıştır etiket. Em, bilmiyorum.
Hayır anlamadım yani. Aa, bir şey mi alacağım? Ben farkındaysanız az önce size dört yüz elli liralık çanta aldım ben. Bir daha geçiyorum. Aa geçtim. Ha, ötmedim. Bir daha geçtim. Ve yine ötmedim. Sizin sistemleriniz bozuk. Sistemlerinizi yaptırın lütfen. İnsanlara burada suçlar gibi davranıyorsunuz. Çok ayıp, sizi şikayet edeceğim.
Çok özür dilerim. Ee, ben, bizde yani hata var. Em, siz gidin. İyi günler.
Kesinlikle sizin sistemlerinizde hata var. Gel bebeğim gidelim hadi. Ee, ay, ı, geliyorum anneciğim. Eyvah.
Ee,
Hay sizin sistemleriniz. <laughs> Eşyaları değil insanlara duyarlı galiba. Baksanıza geçemiyor kimse. Ha!
yok yok, bizim sistemde sorun yok. Ufaklık.
Ne oldu? Çocuğu neden çağırıyorsunuz? <laughs> E, efendim?
Sanırım onomlardan bir tanesi sepetin içine kaçmış. Onu gidip yerine koyar mısın?
Sepetteki ondan mu? Pardon, anlamadım. Neden benim çocuğum gidiyor sepetin oradan buradan bir onnom yam yam çıkartıp oraya buraya koyuyor?
Ee, efendim sanırım onomlardan bir tanesi kayıp.
Anlamadım. Ee, kayıpsa kayıp, ne yapalım?
Siz gelmeden önce üç taneydiler, şimdi ise iki taneler. Sanırım ufaklık nerede olduğunu biliyor.
Hii, siz benim çocuğuma hırsız mı diyorsunuz? Hem sistemleriniz bozuk hem de çocuğuma hırsız diyorsunuz. Kesinlikle sizi şikayet edeceğim. Çocuğum, çocuğum, çabuk yürü gidiyoruz buradan. Tamam anneciğim. Aa! Kızım. Anne. Ne yaptın sen? Ya ama anne almayacağım dedim bana. Kızım almayacağım diye seni çalmam mı gerekiyordu? Pahalı geldi, başka bir mağazaya daha sordurup alacaktık belki.
Ay ne yaptın sen? Ay rezil olduk ya. Ay hanımefendi kusura bakmayın, ben gerçekten çok özür dilerim. Burada bayağı bir böyle size rahatsızlık verdim.
Önemli değil hanımefendi ama bundan sonra bir kesin konuşmadan önce düşünürsünüz.
Ee, şey ben bir oyuncağı e, satın alayım ben. Evet evet alayım, kaç paraysa alayım ben bunu.
E, yani ufaklığın yaptığı hatayı ödüllendirecek misiniz?
Ay bilmiyorum ne yapacağımı da şaşırdım. Size de çok ayıp oldu. Ne yapmam gerekiyor?
Bence küçük hanım benle burada tam üç saat çalışıp omnomunu kendi kazanmalı.
Ne? Ben burada mı çalışacağım?
Hı hı.
Aa, ne güzel düşündünüz. Bence gayet harika bir fikir. Ayrıca Om Nom'un da bugün çalıştıktan sonra da bir ay boyunca dokunmak yok. Bir ay sonra oynayabilirsin tatlım. Bu da benden sana küçük bir ceza. <laughs> Aa, anlama dokunamayacağım.
Üzgünüm ufaklık, yaptığın hatayı öyle ya da böyle anlamalısın.
Hı, peki ne yapacağım ben şimdi?
Hmm, mesela omnomların tozunu alabilirsin. Arkadaşlar, sizce biz başka ne yapmalıydık? Görüşürüz.
Ay şey diyorum ya. Bir hafta çizgi filmi mi yasaklasam acaba? Çok olur değil mi o? Evet evet çok ağır olur. Hadi kızım iyi sil bakalım. Aa.
Oh. Oh. Nyam nyam nyam. Hmm. Ah. Ha. Nyam nyam nyam. Hmm. Oh. Ha. Ah. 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 Ah.
Om Nom, ne oldu sana böyle? Hasta mısın?
Ah. Ah.
Ah.
Hmm, Om Nom.
Ha?
Belki de doktora gitmelisin.
Ha? He, he.
Hmm, kedicik, zannedersen bir röntgen çekmem gerekecek. Hmm, bakıyorum da her şey gayet iyi görünüyor. Hiç kırığın yok. Kedicik, burada biraz oynayabilirsin. Aa, sen de kimsin? Ah, oh, ah canım, ağrıların mı var? İçeriye gel, seni muayene edeyim.
Ah. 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 Ah.
Anlat bakalım, neyin var?
Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Ah.
Hı, ne dediğini anlayamadım. Hmm, en iyisi bir kalp atışlarını ve ciğerlerini dinleyeyim. Hı hı. Hı hı. Hmm. Her şey normal. Bir de boğazına bakayım.
Ah.
Hı, ne yapacağımı bilemedim. Üzgünüm. Sanırım sana yardım edemeyeceğim.
Ah. Oh.
Hmm, Om Nom.
Ha?
Belki de bir dişçiye gitmelisin.
Oh, he, he. Ah. Ah.
Aferin sana. Dişlerini her gün fırçaladığın için hiç çürüğün yokmuş.
Hav, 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 hav. Vaf, vaf, vaf. La, la, vav, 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 vav. Ah. Ah.
Aa, merhaba. Sen de kimsin?
Oh. Ah. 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 Mm, ah.
Aa canım, dişlerin mi ağrıyor? Otur bakalım sandalyeye, seni muayene edeyim.
Ah. Ah.
Ağzını aç bakalım.
Ah.
Hmm, bir bakalım. Ah, buradaki dişinde çürük varmış. Hmm, bu çok fazla şeker yemekten olur. Sen çok şeker yer misin Om Nom?
Uh-oh.
Om Nom, doğruyu söyle. Ha ha. Hiç merak etme Om Nom. Çürükleri temizleyeceğim. Bitti bile.
Oh, hmm, ha, ha, oh, ah.
Om Nom, şeker yemeği azaltmalısın. Ve ayrıca günde üç kere dişlerini fırçalaman lazım. Om Nom, doktor hanımın dediklerini sakın unutma, olur mu?
Ha, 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 ha.